Geçen gün verilerimi kodluyordum ve, eee, verilerimi kodlarken şunu fark ettim. Katılımcıyı, ımm, zaman zaman açmakta zorlanmışım. Yani görüşmeyi yaparken sormam gereken soruların pek çoğunu, ımm, sormadan diğer soruya geçmişim. Neydi sormam gereken sorular? Bununla ne kastediyorsunuz? Bununla ne demek istediniz? Çünkü ben o esnada katılımcının ne söylediğini anlamış olabilirim. Ama katılımcının ne söylediğini benim anlamış olmam o esnada sonrası için bir şey ifade etmiyor. Çünkü verilerimi kodlarken sonrasında da onu anlayabilmem lazım. Hatta benim sadece onu sonrasında anlamam değil, bu anladığımı da dışarıya aktarabilmem, yani okuyucuya sunabilmem lazım. Ama benim elimde kanıtım olmadığında ben buradan bunu anladım diyemem. O yüzden de katılımcıya bir şey söylediğinde onu o esnada anlamış olsam bile bununla burada ne demek istediniz, bununla ne kastediyorsunuz sorularını sormak çok önemliymiş. Onu fark ettim. Bir de burada tabii bir diğer mesele de şu, ben bu verilerimi toplarken üst üste çok fazla görüşme yapmıştım. Yani, bazı günler altı görüşme yaptığım zamanlar olmuştu ve görüşmelerim bir iki saat, bazen daha fazla sürebiliyordu. Bu da çok fazla bir mesaiye denk geliyor. Yani şunu fark ettim, çok fazla üst üste görüşme yaptığında araştırmacının veri toplama performansında önemli düşüşler oluyor. Dolayısıyla hem daha temkinli, daha yani veri toplarken çok sıkışık zamanlarda çok fazla veri toplamak yerine verimizi yine belirli bir zaman aralığında toplayalım ama günde iki üç görüşmeyi geçmesin görüşmelerimiz. Bir de verimizi toplarken bununla ne kastettiniz? Örnek verir misiniz? Bununla burada ne anlatmak istiyorsunuz? E, açıkçası hani bunu tam anlayamadım, biraz açar mısınız gibi soruları daha sık soralım. Aksi takdirde siz de benim yaşadığım şeyi yaşayacaksınız. Burada katılımcıya bununla ne kastediyorsunuz diye sormamışım diye bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ee, yani tabii geriye dönüp şimdi o katılımcıya ya bununla ne kastetmişsiniz diye sorabilirim. Ama e, şöyle bir zorluk var. Üstünden dört beş ay geçmiş olabiliyor. Ee, ve e, mesela o, o an katılımcının bulunduğu o zihinsel ortam, bağlam, zaman tamamını kaybetmiş oluyoruz. Bu, bunu kaybetmiş oluyoruz. Bundan kaçınmamız gerekiyor.